Suçlamak anlamaktan kolaydır. Çünkü anlarsan değişmen gerekir der Peyami Safa. Gülümseyen bir yüz, renkli kıyafetler, gülen pozlar ve televizyon ekranı. Nihal Candan hep bunlar içindeydi. Devamında ise anoreksiya nervoza ile karşılaştı. Anoreksiya nervoza ciddi ve hayatı tehdit edebilecek bir düzeyde tehlikeli bir yeme bozukluğudur. Kişinin yoğun kilo alma korkusu, beden algısında bozulma ve normal kiloda olmasına rağmen kendini kilolu hissetme gibi psikolojik belirtilerle gözlenir. Bu nedenle kişi aç kalmayı, aşırı egzersizi veya yemek sonrası kusmayı bir kontrol mekanizması haline getirir. Kaynaklara göre son yıllarda anoreksiya nervozaya yakalanma oranı erkeklerde 3.29'dan 20.27'ye yükselmiş, kadınlarda ise 35.96'dan 57.43'e yükselmiş. Peki bunun sebebi ne? Teknolojinin getirisiyle beraber götürüsü. Yani öncelikli olarak sosyal medyanın etkisi. Herkesin aynı beden özelliklerinde idealize olmak istemesi, sosyal kıyaslama yönünde belirli vücut tiplerinin ön plana çıkması ve belirli bir vücut tipinin ideal veya çekici olarak kabul edilmesi. Kabul görmek için kendinden bir şeyleri çoğaltmak veya eksiltmek zorunda değilsin. Aynı düşüncelerle benzer yaşamaktansa farklı düşüncelerle kendin gibi yaşa. Çünkü kimse senin ayakkabılarınla senin geçtiğin yollarda yürümeyecek.